Kadife gibi. Sanki böyle kadifenin, bakar mısınız? Yemyeşil ya. Şuna bak. Nasıl güzel. Yemyeşil. Şeytan diyor yat üstüne botların, yuvarlan. <laughs> Ben de biraz öyle çocuksuluk vardır. Çok da severim. Toprakla böyle otlarla, ağaçlarla uğraşmayı. Oh nasıl güzel. Oh mis gibi hava var, mis. Kimse yok biliyor musunuz? Şuna bakar mısınız ya? Of of of. Ne güzel otlar var bir bilseniz. Bakın şuralarda herhalde bir ay, bir ay, bir buçuk ay sonra çıkmaya başlar. Ben de Nisan'ın başı gibi toplamaya başlarım artık. Buradan ben gelip adaçayı, kekik ve bir takım otlar topluyorum. Reyhan bile topluyorum yani. Semizotu topluyorum. Ebe gümeci topluyorum. Sarmaşık topluyorum. Bu yörenin özel bir bitkisi. Ve çok da güzel kavurmaları oluyor. Otları, o kekikleri, adaçayını, efendim reyhanı kurutuyorum. Kullanıyorum, baharatçıdan asla almıyorum. Bu ebe gümeci, semizotu gibi daha birçok ot var burada. Turpotu var. Bir sürü bir sürü ot var. Daha isimlerini dahi öğrenemediğim. Ama mantarlar oluyor sonbaharlarda. Gelip buralardan topluyorum işte ben onları ve pişirip yiyorum. Organik bir besin. <laughs> Öyle diyeyim. Efendim. Ben yürüyüşüme devam edeyim. Bu güzelliği siz göresiniz diye açtım, paylaştım. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Hadi bay bay.